Gültak ne yapmaya çalışıyor? Tüm Türkiye'ye Büyükşehir'in scooter baskınını ilk Gültak duyurdu. İlk önce MESKİ Genel Kurulu'na gelmeyerek Seçer'le yüzleşmekten kaçtı.
Mazeretleri okutup oylarınıza sunacağım.
Haluk Bozdoğan, Mustafa Gültak, Volkan
Ardından tuhaf açıklamayla siz karışmayın, büyüklerin arasındaki mesele dedi.
O mesele tabii devletin bazı meseleleri, büyüklerin bazı meseleleri her yerde konuşulmaz. Yani işte o iki başkan arasında mı, iki bürokrat arasında onu sizler araştırırsınız. Ne olur?
AK Partili Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Büyükşehir'le yaşanan scooter krizini değerlendirdiği değerlendirmesine de açıklamada kullandığı ifadelerde olayın yaşandığı ilk güne göre kaçak güreşmesi şaşkınlıkla karşılandı. Olayı tüm Türkiye'ye duyurmak için sosyal medyadan tutun da basını bile ayaklandıran Gültak, ilk olarak MESKİ Temmuz ayı ikinci oturumuna katılmayarak Seçer'le yüzleşmekten kaçtı. Ardından yaptığı açıklamada siz karışmayına getirdi.
O mesele tabii devletin bazı meseleleri, büyüklerin bazı meseleleri her yerde konuşulmaz. Yani işte o iki başkan arasında mı, iki bürokrat arasında onu sizler araştırırsınız. Ne olur?